Cümleten selamlar. Osmaniye'deyiz. Osmaniye'de köye geldik. Çobanların meşhur bir yemeği var. Dağlarda çobanların aç kaldıklarında yaptığı çoban yemeği yapacağız. Teleme yapacağız. İyi seyirler. Kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Bereketli olsun.
Teşekkürler. Allah razı olsun. Keçimizi sağıyoruz.
Evet. Ne yapacağız bu sütü?
Bu sütü teleme yapacağız. Çoban yemeği. Dağlarda çobanlar aç kaldığında böyle keçilerini sağayıp teleme yapıp karınlarını doyururlar. Çobanların meşhur yemeğidir bu.
Hadi bakalım biz de bu geleneksel yemeği bir deneyelim. Keçimiz de geviş getiriyor. Geviş getirince ne oluyordu?
Sütü daha rahat sağlıyor.
Yani gönüllü bir şekilde sütünü veriyor.
Sütünü veriyor. Evet.
Sıkıntı yok yani, izin aldık şu anda.
Yok, evet.
<laughs> Bu zor mu? Herkes sağabilir mi?
Yani sağabilir aslında. İlmini bilmek gerekir.
Kolay gelsin. Ne yapıyoruz?
Sağ olun. Keçiden süt sağdık. Onu teleme yapacağım.
Şimdi bunu koparttık. Bunların şu yaprak ve kozalaklarının dibinde süt var. Bunu buradan koparttığımızda diğer keçi sütüyle birleştirdiğimizde bu maya görevi görecek. Sütümüz yoğurt kıvamında bir kahvaltılık olacak.
Hadi bakalım şu an. Şu an sütü Süzüyorsun değil mi şu anda?
süzüyorum. Evet, içinde tüy mü işte bir şeyler var mı yok mu kalmasın diye süzüyoruz, yani temizliyoruz. Ağaçtan koparmış olduğumuz incirin kozalaklarını atıyoruz. Gördüğünüz gibi sütü var. Bu sütü bu şeyin mayalanmasını, yoğurt kıvamına gelmesini sağlıyor. Çiğ sütten olduğu için şöyle hafif çırpıyoruz.
Bu sadece çiğ sütten mi olur mesela?
Evet, çiğ sütten olur. Pişmiş sütten yaptığımız zaman acı oluyor, tadı yenmiyor. Çok böyle kötü acı oluyor. Böyle işte bunun da böyle bir şeyi var. Bu süt çiğ sütten yapılıyor.
Anladım.
Şu anda mayalanacak mı o?
Şu anda mayalanmasını bekliyorum.
Ben sen orada mısın? Yakala topu. Al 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 al. Mas. O mas almıyordun değil mi?
Kozaklar yürümeyi, hareket etmeyi bıraktığında şöyle hafif bastıracağım. Eğer katı ise aşağı basmaz. Yani süt olmadığı belli olur. Ama durdu şimdi.
Bunları çıkarıyorsun öyle mi?
Evet, bunları çıkartıyorum. Bunu dolaba koyuyorum. Dolapta 1-2 saat bekledikten sonra daha lezzetli oluyor. Soğuk olunca daha böyle güzel tat veriyor.
Şu an sıcak sıcak biraz tadı güzel olmuyor diyorsun yani.
Evet, tadı güzel olmuyor. Bir de daha yumuşak kıvamlı. Dolaba koyunca daha da katılaşıyor. Biraz daha katı kıvamlı oluyor.
Evet.
Suyu da az oluyor o zaman.
Bakalım nasıl olmuş telememiz. Bu böyle yoğurt gibi oluyor. Ancak biraz dolaba koyunca biraz daha kıvamı artıyormuş. Şu anda biraz böyle hafif sulu yoğurt gibi. Lezzeti güzelmiş. Yapanlara afiyet olsun.
Susadım.
Tadı güzelmiş.
Afiyet olsun.
Biraz çiğ sütle yapılınca belki eleştiride bulunanlar olabilir ama lezzeti gayet güzel.
Anne.
Teşekkür ediyoruz. Videomuz burada sona erdi. Hoşça kalın.